Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Rusya doğalgaz merkezi kurarsa Türkiye kaç milyar dolar kazanacak? Canlı yayında duyuruldu. Değerli izleyenler, Kuzey Akım 1 ve Kuzey Akım 2'de kullanılamayan kapasitelerin Türk Akım boru hattı üzerinden kullanılabileceğini söyleyen Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Baltık Denizi'nde Kuzey Akım hatlarında kaybedilen hacimleri Karadeniz'e yönlendirebiliriz. Böylece Avrupa'ya yönelik yakıt ve doğalgaz kaynaklarımız için ana rotayı Türkiye üzerinden sağlayarak Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulabilir ifadelerini kullandı. CNN Türk ekranlara gelen tarafsız bölgede konuşan stratejist Abdullah Ağar, Türkiye'nin doğal gaz merkezi olması halinde kaç para kazanacağını açıkladı. Abdullah Ağar, bu devlet sırrıdır ama fikir yürütmesi açısından düşündüğümüzde Rusların Avrupa'ya sattığı gazın miktarı 216 milyar metreküp. Bunu 1000 avrodan hesaplayın. Bu 216 milyar avroya geliyor. Bundan muhtemelen 10 milyar dolar para kazanırsınız. Keşke bu para kazanılabilse. Farazi olarak %10'unu kazansak 10, 11, 12 milyara denk geliyor dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.